Merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. E, bugünkü konu başlığımız o nasıl, sizin nasıl olduğunuzu düşünüyor ve bu onu nasıl etkiliyor? İki tane destemiz hazır, mavi ya da pembe kart, lütfen birini seçip odaklanın. Ben mavi kartlı desteğiyle başlıyor olacağım. Evet, birinci desteği mavi kartlı desteği seçmiş olan arkadaşım hoş geldin, sefalar getirdin. O nasıl dediğimiz zaman bu taraf, seni nasıl görüyor dediğimiz zaman bu taraf bize cevap verecek. Dilerim açılım nihai iyiliğine olsun, ilham versin, keşfettirsin, muhabbete vesile olsun İnşallah kendinle, hayatla, sevdiklerinle. Şimdi bakıyorum o nasıl dediğimiz zaman burada büyücü kartıyla başladık. Büyücü kartı aslında yüksek bir enerji düzeyinden bahseder bize. Hayata, akışa müdahale edebilecek güçlü bir enerjiden bahseder. Ancak burada hissiyatların çok güçlü olmasıyla ilgili bir enerji var. Yani sen burada his olarak agresifsen, negatifsen, yani bu insan için söylüyorum, kaygılıysan vesaire, ortaya tezahür ettireceğin ya da etkileyeceğin durumda daha negatif bir şekilde kendini gösterecektir. Ama pozitifsen, olumlu bakıyorsan ee, ve bu insanın çok da elinde olan da bir şey değil arkadaşlar. Yani hani bu, bu yani iki tane olumlama yaparak iyi olunacak bir durum değil. İnsanın biraz da genel yaşam deneyimleri vesaire hepsi bunu etkiliyor. O hissiyat olarak olumlu enerji insan kolay kolay doygun, net, tam bir şekilde geçemiyor. Burada eğer eğer böyle bir durum varsa E, olumlu da yaklaşabileceğini, olumlu müdahaleler de yapabileceğini söylüyor. Yani bu insanın kendi üstünde çok yüksek otokontrolünün olması lazım. Kendi akışını çok iyi hissediyor olması lazım. Ne zaman eksiye düştüğünü, ne zaman artıya çıktığını çok iyi fark ediyor, fark ediyor olması lazım ki bu enerjiyi kontrollü bir şekilde kullanabilsin. Ee, ama burada sonuçta bu enerji bu insanda var mı? Var. Ve diyor ki e, yaşamın anlamını ve sizinle olan bağlantısını keşfetmek için e, bu enerjiyi kullanıyor bu insan şu an. Ve e, muhakeme ediyor. Ne doğruydu, ne yanlıştı, ne oldu, ne bitti. Kendini de işin içine katarak sorguladığı bir hali var diyor burada enerjiler. Ve kararsız kaldığı bir noktaya gelmiş.
Artık bir yön değişikliği yapması lazım. Artık yol çatallanmış, onun için dümdüz ilerleyemiyor, dosdoğru ilerleyemiyor. E, ve hayat onu bir seçim yapmaya zorluyor sanki. Bu da hayatını güçlü şekilde etkileyecek bir seçim olacak. O yüzden de şu an kararsızlık yaşadığını söylüyor bize. Pişmanlığı var size dair. E, artık senin onu affetmeni beklemek yerine e, kendisini bile affedemediğini göz, gözlemliyor yani. Hani ben senden nasıl bekleyeyim affedilmeyi ki ben kendimi affedemiyorum sana yaptıklarımla ilgili dediği bir nokta var. Ve fırtına uyarısıyla e, kendini kılıç onlusu enerjisi, yorgun, bitkin, tükenmiş, e, dibi bulmuş. Yani artık e, hayatta karşı hem melankolik, hem soğuk, hem düşük enerjili, hem yorgun, hem yaralı, hem mantığın da artık fayda vermediği bir enerjiye ulaştığını söylüyor. Ama kılıç onluları, onluları hep söylüyorum. Beraberinde üzülerek de olsa, kırılarak da olsa ya da rahata çıkarak, yükünü atarak da olsa seni yeni bir yola taşır. Yani burada bu karar vermek aşamasında olduğu gibi, buradaki aşamada olduğu gibi kılıç onlusu da artık bir şeyin bittiğini ve yeni bir dönemin başladığını sana işaret eder. Yani bu insanı işaret ediyor. Bir dönem bitti, geride kaldı ve artık hani gelecek olan ne olacak? Yani burada enteresan bir aşamada karşınızdaki kişi, yani böyle e, insanın bıçak sırtında hissettiği gibi ya da hani artık burada verdiğim karar hayatımın tamamını etkileyecek dediğiniz bir durum gibi bir aşaması var sizinle ilgili. Sizi nasıl görüyor deyince para dokuzlusuyla kendi varlığınızda, kendi yalnızlığınızda, kendi eşsizliğinizde mutlu, doyumlu, bilge, e, keyifli, hayatla nasıl baş edeceğini bilen, e, huzurlu, varlık, kendine yetecek derecede en azından varlık, bolluk içinde. Güvende görüyor sizi. E, manevi olarak da güçlü görüyor. Ve kendini hapsettiği hapishaneden kurtulduğun, kendinizi hapset, hapsettiğiniz hapishaneden kurtulduğunuzu, artık e, kendi varlığınızdan sizi uzak tutan her şeyi geride bıraktığınızı, kendi özgünlüğünüzden böyle bir düşüncesi var ve para ikilisiyle hayatınızda çok sorumluluk aldığınızı söylüyor. Çok fazla sorumluluk aldığınızı ve e, hani anı anına yetiştirmeniz gereken işler olduğunu, e, birçok durumu aynı anda idare etmeye çalıştığınızı, en azından birden fazla durumu Bunun da aşırı dikkat ve özen ve zaman istediği için sizi yorduğunu ve hayatın bir şekilde sizin için de bir aşamadan sonra neşesini kaybettiğini düşünüyor. Ve e, bu muhtemelen kendisiyle ilgili durumdan da bahsediyor olabilir. Yani hani bir kendi hayatı var, bir de sizinle olan bağlantısı var. Artık ikisini birlikte götürmekten yoruldunuz ve kendini tutsak etmiştim. Hani sen, seni de hayatıma davet edebilmek için, seni de hayatımda tutabilmek için çok kendimden taviz ödün vermiştim. Hayat bir yerde benim için bu süreçte neşesini kaybetti. Bu iş bana keyif vermez oldu. Kendimi özgür hissetmekten ziyade çaresiz, sıkışmış, bunalmış hissettim ve e, burada kutsal ruh kartı var. Engin evren kartıyla manen yardım gördüğünüzü, bu durumdan çıkabilmek için manen yardım gördüğünüzü düşünüyor ve e, hayattan aradığınız cevapları aldığınızı, e, kendisinin de e, kendisinin de size bazı şeyler anlatmak istediğini ama bunu e, cesareti ya da imkanı olduğu zamanlar geldiğinde sizin çoktan yolunuza devam etmiş olacağınızı düşünen bir hali var. Bırakmak kartıyla artık siz de bir şeyleri geride bıraktığınızı, yani bu bazen dostlarınız bile olabilir, sevdikleriniz, güvendiğiniz insanlar bile olabilir. Daha parlak, aydınlık, ferah bir geleceğe davet edildiğinizi, ruhunuzdan bir çağrı aldığınızı ya da manen ilerleme ihtiyacı duyduğunuzu ya da bunun içinde e, bir yöne doğru artık e, bir kapıdan geçerek farklı bir alana çıkış yaptığınızı, yani hayatınızda bir değişiklik yaptığınızı söylüyor. Bunu hani kendisi istememiş olabilir. Yani ya da sizi bu konuda tutanlar olabilir ama e, siz hani dostlarınızla, sevdiklerinizle o yolda, o ferahlığın içine ilerleyelim istemiş olabilirsiniz. Bunu böyle alıyor buradaki kişi. Ama maalesef hani dostlarınız alışkın oldukları düzeni, durumu bırakmak istememiş sanki. Ya da sevdiğiniz canlar. O yüzden de siz yolunuza kendi bildiğiniz şekilde devam etmişsiniz gibi bir hikaye var burada. Sizi böyle görüyor. Ha, yani bir şeylerden özgürleşmişsiniz. Hayatınızda önemli değişiklikler olmuş. Artık fazla sorumluluk almaktan dolayı yorgun ve tatsız bir hayata ulaştığınız için hani evrenin bir müdahalesi olmuş buna sanki ve sizi daha rahat, daha ferah bir zaman dilimine siz davet etmiş gibi algılıyor bu insan. Hani sevdiklerin senden vazgeçmedi. Onlar da sana ulaşmaya çalışıyorlar ama muhtemelen sana ulaştıklarında sen zaten çoktan yoluna devam etmiş olacaksın gibi de bir bakış açısı var.
Peki bu onu nasıl etkiliyor diye bir soralım bakalım. Evet, bu onu nasıl etkiliyor deyince hemen bir kılıç üçlüsüyle başladık. Buz izolasyon kartı çok üzülüyor ama kesinlikle ser veriyor, sır vermiyor bu insan. Göstermiyor, çaktırmıyor. Uzak duruyor, soğuk duruyor görünüyor. Ama sağlam, güçlü bir başlangıç yapmak istediğini de gösteriyor bize. Bir şekilde seninle ilgili hayatımda bir bolluk olsun istiyorum. Yani e, gelecek vaat edecek bir durum gelişsin istiyorum. Önemli bir adım e, atılsın, önemli bir e, ahit verelim, birbirimize söz verelim gibi bir yaklaşımı var. Ve daha e, ergince, e, ermişçe duruma yaklaşacağını, biraz daha duruma güzellik dahil etmek istediğini, biraz daha e, duruma e, baharı getirmek istediğini söylüyor. Yani artık e, burada e, yani çok güzel çiçekler var. Bir kurumuş alan var. Bir de bahar bahçe bir alan var. Yani artık hani bir sıkıntılı süreçten çıkıp daha böyle ferah, dingin, mutlu, taze enerjilere ulaşmak isteği görünüyor. Ama zaten başlangıç enerjisi yıkık, dökük, üzgün. Burada para şövalyesiyle sağlam, güçlü, sadık, adanmış bir enerjiyle sakin, ağır. Zaten toprak ası da sağlamcı bir enerjidir, sadık bir enerjidir. Sana gelmek istediğini söylüyor. Yani burada ilerlemek istediğini, e, kalbinin hala sana sadık olduğunu ya da düşüncelerinin ya da duygularının ya da özde hala sana sadık olduğunu söyleyen bir insan var. Makas kartıyla ikilemlerinden bahsediyor. Kararsız kaldığı durumlardan, artık netleşmek istediğinden, kesin bir karar almak istediğinden, kendini bir çıkmazda hissettiğinden bahsediyor. Şeytan kartı da oğlak enerjisinden bahseder bize. O da bir toprak enerjisi. O da sağlam, sağlamlık, netlik, e, sürdürülebilirlik, kalıcılık e, enerjileri içerir ama biraz saplantılı, biraz <coughs> affedersin, bağımlılık enerjilerini de e, muhafaza eder kendinde. E, kurnazlık vardır <coughs> içinde bu insanın. Hani gene de hani oğlak hükmetmeyi sever, e, kendi bildiğini yapmayı sever, kendi hedefine ulaşmayı sever. E, Ama sorumluluk da alır, taşın altına elini de koyar istedikleri konusunda. Hani yapacağı bir şey varsa yapar. Böyle bir enerji var burada. Arkada zaten pentagram işareti var. Zaferlere yürümek istiyor. Sana karşı bir bağımlılık duyduğunu hissediyor olabilir. Bağlılığı olduğunu hissediyor olabilir. <coughs> Affedersin. Bunlar da gündeminde geldi. Bu şekilde etkileniyor. Yani sonuçta bu karar verilecek. O karar ne olacak bilemiyoruz şu an. Belki gelecek süreçlerde açık eder kendini. Yani sonuçta süreç okumaları bunlar. Peki sistem mesajı sana ne söylüyor? Sen bu duruma nasıl yaklaşmalısın dediğimiz zaman odaklanmış niyetle yaklaş diyor. Sarsılmaz duygu, düşünce ve hareketlerini hedefine odakla, böylelikle büyük bir fark yaratacaksın diyor. Senin hedefin neyse, arzun neyse, isteğin neyse ona odaklanman tavsiye ediliyor. Senin farkın burada ortaya çıkacak, fark yaratacaksın durumunun üzerinde diye geldi mesaj. Peki bakalım kartlarımız ne söylüyor? Diyor ki yola çıkmak kaygıyı çoğaltmaktır. Yola çıkmamaksa kendini kaybetmektir ve en üst anlamı ile yola çıkmak kendi benliğinin farkına varmaktır. Burada yolda bir insan var. Bakalım, devam edelim. Aa, dört tane kart. Diyor ki dünya için onun sizin için yaptıklarından daha çok şey yapmanız, işte başarı budur. Bunu da buraya koyalım. Ve bir çağ ölürken yenisinin henüz doğmadığı bir zamanda yaşıyoruz. Bu da işte bu insanı e, kararsızlık içinde bırakıyor. Kendi içinde de bir şeyler kapanıyor. Bir devinim var muhtemelen. Bir dönem bitiyor, yeni bir dönem başlıyor. Ve diyor ki çünkü bağımsızlığımızı kurtarmak bahanesi altında özgürlüğümüz aşırı baskı altına alınabilir. İşte bu da bu insanı böyle dondurulmuş, dondurulmuş e, hissede, hissettiriyor muhtemelen. Kalbini donduruyor muhtemelen. Yani o acıyı da yaşamayı reddediyor ve buz izolasyonla hani o acıyı, acıyı bile donduruyor bünyesinde. Evet, bu defalık bu kadardı. Sağlık esenlik içinde kal. Bir başka zaman başka bir açılımda tekrar görüşünceye kadar iyi bak tatlı canına. Bay bay.
Evet, ikinci desteği pembe kartlı desteği seçmiş olan arkadaşım hoş geldin, sefalar getirdin. Dilerim açılım nihai iyiliğine olsun. İlham versin, keşfettirsin, muhabbete vesile olsun inşallah senin için. Bakalım burada onun, onun sana dair enerjileri burada o, o nasıl diye sorduğumuz zaman onun ona dair enerjiler, burada seni nasıl görüyor dediğimiz zaman ona dair enerjiler var. Şimdi o nasıl dediğimiz zaman arkadaşım tılsım ikilisinin yoğun olduğunu söyleyebilirim. Yani o kadar e, yoğun çalışma hayatından bahseder, yoğun bir tempodan, dikkat gerektiren ve hani ihmale gelmeyecek bir akıştan bahseder ki burada iki ayrı şey aynı anda idare edilmek durumunda. Yani burada işle e, aile hayatı ya da işte arkadaşlarla e, ilişki gibi, yani farklı iki durum burada idare edilmek zorunda ve bu ihmale de gelecek bir şey değil. Yani bir ihmal ettiği zaman bütün denge alt üst olabilir. O yüzden de bütün bunları idare edeceğim derken hayatın neşesini kaybetti, bir enerji de geliyor. Hayat artık neşesini kaybetti. Ve diyor ki burada çocuklar bu bağlantıyı etkiliyor, sabır, sabırlı olun ve çocukları herkesin en yüksek hayrına olacak şekilde e, sorun pardon ve sorunları herkesin en yüksek hayrına olacak şekilde çözmelerine izin verin diyor. Yani dolayısıyla e, burada çocuklarla ilgili bir mevzu var muhtemelen ve bu mevzudan dolayı aşırı yük altında hissediyor olabilir. Mesela bir insan ayrılmıştır, bir ilişkiye başlamıştır ama diğer taraftan da çocuğu vardır. Onunla bağlantısı devam eder. Onunla ilgili sorumlulukları ihmale gelmez. Tam belki ergenliktedir. Tam dikkat, özen isteyecek, vakit isteyecek bir zamandadır vesaire. Bunun gibi bir durum var sanki ve burada kılıç üçlüsüyle üzüntü de var. Yani e, kalp parçalanmış, e, ağlayan bir kalp var burada. Yani. Ve devamında düşmanlık enerjisi ve ayrılık enerjisi. Yahu Allah Allah, enerjilere bak. Kendi kişisel yolculuğuna odaklanmış durumda görünüyor şu an. Sevgiye odaklanmayı istemiyor çünkü kalbinde verebileceği hiçbir şey olduğunu düşünmüyor. Savunmada, savunmacı bir enerjide zaten yaralıyım diyor. Zaten yüküm çok fazla, zaten düşünmem gereken çok fazla detay var. Hani daha da benim üstüme gelecek herkese karşı gardımı aldım enerjisi var sanki. O yüzden kendi kişisel yolculuğuna odaklanmış ve sevgiyle ilgili bir alan açmayı istemiyor. Çünkü şu an donuk yani zaten, yani böyle kendi kendi yok gibi, yani böyle akışta her an yapması gereken şeyler Zaten canı yanmış. Zaten etrafında rekabetçi enerjiler var muhtemelen bu düş- düşmanlık kılıcı kalktığına göre. Ee, ve hani sevgiden de yoksun hissediyor kendini. Sevgiyi ruhunda hissedemiyor. Zaten hayat neşesini de kaybetmiş. Ama e, de, e, sıranın sonunu sevgi tutan, e, kalp tutan kadın tamamladı. Yani ama onu her şekilde sevmekten vazgeçmemiş bir kadın dişil enerji var burada. Anne olabilir, arkadaş olabilir, kardeş olabilir. Yani her zaman sevmekte, onu sevgiyle besleyen bir enerjiden bahsediyor. Yani belki bu dayanmasına yardımcı oluyor. Peki o zaman seni nasıl görüyor dersek, kupa dörtlüsüyle sen de bir hayal kırıklığına uğramışsın. Bir fırsatı kaçırdığını düşünüyorsun. Bunun pişmanlığı üstünde görünüyor ona göre. Ve kederlisin. Ee, olumlu değişim yaratma gücüne sahip olduğunu unutuyorsun. Fark edemiyorsun bu kedere, kaçırılmış fırsata e, odaklandığın için. Ama sana burada gelen yeni bir e, fırsat var. Nasipli, kısmetli. Ama o kadar burada bu kaybettiğin fırsata odaklı ve pişmanlık içinde görünüyorsun ki ona göre bu fırsatı görmüyorsun ve kederlisin. Olumlu bir değişim yaratamıyorsun. Seni sevgi dolu bir insan, paylaşımcı bir insan olarak görüyor aslında. Duyarlı, hassas, ilişkiye açık bir insan olarak görüyor ama bir şekilde güçlü, o güçlü enerjinin bir yerde batağa saplandığını, tıkandığını, yoluna devam edemediğini, bir bir yerde bocaladığını da söyleyen bir insan var burada. E, zehirli arkadaş, arkadaşlıkların olduğunu düşünüyor ve bunun e, aranızda mesafe oluşturduğunu düşünüyor ve kendi e, ruhunun e, saflığını görmeni engellediğini ve kendisinin de sana dair güzel düşüncelerini, niyetlerini görmesi, görmeni engellediğini düşünüyor. Ama nihayetinde ne olursa olsun tüm bunlardan çıkabilecek iyimser bir mizaca sahip olduğunu, iyimser düşüncelerini ayaklandırabildiğini ve istersen yeni bir bahar bahçe, yeni bir fırsat kapısının sana açılacağını söyleyen bir insan var burada. Bu konuda da seni donanımlı görüyor. Çünkü sevgi dolusun. Buradaki insan sensin muhtemelen zaten. Peki bu gördükleri onu nasıl etkiliyor diye bir bakalım.
Evet, gördükleri onu nasıl etkiliyor dediğimiz zaman burada bir ahlak kartı geldi. Şimdi e, burada e, aranızda e, ahlaki olarak ya da geleneksel olarak kabul edilmesi zor bir durum var. Geliyor burada. Hani bu durumu öyle görüyor. Yani hani bu bunu aşmak zor ya da bu bunun için topluma ya da belli bir kesime ya da anneye babaya ya da arkadaşlara bir şeylere karşı gelmek lazım. Ee, yani bu, bu aramızda bir şey var edebilmek için. Hem ahlak kartı altında da aziz kartı var. Benim savunduğum tüm değerlere ters dediği bir durum da olabilir burada. Ee, ve kendisi zaten toprak kralı olarak geliyor burada bu enerji. Yani dolayısıyla her ne kadar cömert, profesyonel, pratik, sorumluluk almayı bilen bir insan olsa da burada benim değerlerim var, belli bir kültürüm var, temsil ettiğim bir e, anlayış var, bir inanç var. Hani ben herkese bunu öğütlerken, bunu tavsiye ederken, bu yolda rehberlik ederken, bu şekilde kol kanat gererken kalkıp da kendim bu ahlaksızlığı yapamam gibi. Hem aziz, hem toprak kralı, hem ahlak kartı burada çok e, güçlü, güçlü psiko, psikolojik, ahlaki e, e, değer yargıları ile ilgili bir koşullanma var burada. Ve bu yüzden de bu e, seninle ilgili durum erteleniyor. Erteleniyor. Kılıç dörtlüsü. Yani bununla nasıl baş edeceğimi bilemiyorum. Bu durumları nasıl aşacağımı bilemiyorum. Dinlenmeye ihtiyacım var özellikle zihnen dediği bir durum var. Ama senden vazgeçmiş mi? Hayır, vazgeçmemiş. Bir e, araba kartıyla uzak mesafeleri yakın etme, seyahat edip ya da e, uzaklardan sana gelme, e, hayatının direkt, direksiyonuna geçip senin için mücadele etme, yani sizin için mücadele etme gibi enerjiler var. Ama bir taraftan da senin tarafından da kendini dışlanmış hisseden bir insan var. Artık neye tutunacağını bilemeyen bir insan var burada. Senin tarafından da dışlanmış, yalnız, çaresiz, yoksun ve ihtiyaçlı hisseden bir enerji görünüyor burada. Yani burada e, kudretli mi kudretli, hani aziz, e, toprak kralı, kudretli enerjiler. Araba hani belli bir mücadeleyi, başarıya ulaşabilme potansiyelini söyler. Burada e, ciddi araba e, uzak mesafeler olduğu gibi yani aranızdaki ciddi kültürel, e, sosyal ya da işte e, Bir açıdan ciddi anlamda bir farklılık olduğunu da söyler yani. Hani bunu aşmak için de mücadele gerekir. Ee, bir de üstüne bu yoksunluk, birbirinizden, birbirinizden uzak olmak, birbirinize ihtiyaçlı olmak ama birbirinizi yanınızda bulamamak enerjisi de üstüne ertel, ertele, üstüne gelmiş, bir de erteleme enerjisi de üstünde. Yani bu işten hani yakın zamanda bir şey çıkar gibi durmuyor ama dediğim gibi bu, bu iki enerji çok güçlü. Savaş arabası da hani istediğini yapabilecek, e, niyet edip yola çıktığımı yapabilecek güçte olduğunu söyler ve onu gizli saklı da yapmayacak bir insandan bahseder aynı zamanda. <coughs> Affedersiniz. Süreç <coughs> hay Allah. Süreç yaşanıp görülecek artık arkadaşlar. Yani hani e, süreç okumaları bunlar. E, etki aldığı konuları net bir şekilde izah etmiş, kendi duruşunu net bir şekilde izah etmiş, hissettiklerini anlatmış e, ve mücadele etmek istediğini de söylüyor. E, bakalım süreçte daha neler olacak ama bu defalık onun adına söyleyebileceklerimiz bu kadar. Peki o zaman size sistemden nasıl bir tavsiye gelir dediğimiz zaman sihirbaz kadın enerjisi de size geldi arkadaşlar. O toprak kralı olarak geldi ama siz de sihirbaz kadını olarak geliyorsunuz. Dolayısıyla sizin ilahi bir iyileştirme gücünüz olduğunu ve bu iyileştirme gücünü başkaları için de kullanabilecek bir kanallık vazifeniz olduğunu ya da böyle bilin ya da bilmeyin bu şekilde bir çalışan, kanallık yapan enerjiniz olduğunu söylüyor. Bu konuya da bu enerjilerinizle yaklaşın. Yani iyileştirici bir enerjiyle yaklaşın diye anlıyorum ben. Hani bu birleşin anlamında söylemiyorum ama buradaki kırgınlığı, yorgunluğu, yoksunluğu, pişmanlığı vesaire hangi enerjiler birikmişse bunları iyileştirebilme gücüne sahip olduğunuzu söylüyor enerjiler. Bakalım kartlarımız ne söyleyecek? Ya bu sefer ne kadar çok kart almışım böyle, anlamadım. Diyor ki üzerinde bir taç taşıyan kafa rahat yatıp uyuyamaz. İşte bu sorumluluğa sahip olan insan. Ve diyor ki şuna da koysam olurmuş aslında. Riske girmekle birleşmedikçe vizyon yeterli olmayacaktır. Merdivenleri çıkmadıkça o merdivenlere gözünü dikip bakmak yetmeyecektir. Bunu bilin dedi.
Ve diyor ki zaman diye bir şey yoktur. Geçmiş ve gelecek dediğimiz şey bizim zihinsel yapı, yapılarımızın dışında bir gerçekliğe sahip değildir. Zaman fikri, düşünce ve dilin üzerinde anlaştığı bir düzendir, bir sosyal anlaşmadır. Gerçekte sadece şimdiki an vardır dedi. Ve gönül birliği dil birliğinden daha güçlüdür. Sanki burada bir gönül birliği var ama dilde, halde bir araya gelinemiyor gibi. Bakalım süreç ne gösterecek. İyi bakın tatlı canınıza arkadaşlar. Başka bir zaman tekrar görüşünceye kadar. Bay bay.